Online. Online.
Evet, şu anda sesin geliyor olması lazım artık. Tamam, geliyor.
Loki.
Öylesine kasacağız. Gelenle vs de atarız. Takılacağız yani. Klasik pazar yayını. Öyle bir olayı yok. Chill chill takılacağız.
3, 2, 1, brawl.
Bu hiç olmadı ya. Çok özellik atıyor. Çok zorladı. Tak. GG. Aleykümselam Sıvadi, hoş geldin. Yok yok. Çok havaya girdi. Eyvah.
Ne yapıyorsun? Git. <laughs>
Obliteration.
Çok güzeldi, çok güzeldi.
Player 2 wins.
Çok güzeldi. Güzel aldık ya adamı. Sanki biraz kliplik oldu. Bunu da açmış mıyız? Bunu da açmışız. Ne yaptın? Nasıl gidiyor Svadya?
Loki.
Şunu test edelim bakalım. Oy, şu Artemis'e bayılıyorum ya. Hep iyi olursun umarım.
3, 2, 1, brawl.
İşin kötü yanı ikimiz de iyi dodge atıyoruz. Ya yakışmıyor işte ya. Şöyle sig atınca yakışmıyor, bomboş. Yok aga. Yakıştıramadım yani. Bak bak bak, bomboş sig attı. Ne için? Kill mi alacaksın yani? Gel sana nasıl oynanır öğreteyim. Bir de yeniliyormuşuz var ya. At hadi. Aa, eyvah. Eyvah. Gerçekten aldı. Aleykümselam, hoş geldin. Hayırlı olsun. Nasıl onu attı ya? Hoppa. Hadi görüşürüz. Bu adam kaşındı. Bu adamı kaşıyacağız.
Bak bak ne yapıyor, bak bak. Gel. Yaptığı hareketlere bak. Çaresiz. Git. Yok kardeşim, ben sana umut olamam. Hadi görüşürüz. Nasılsın Çınar? Hoş geldin tekrardan. Ya yakışmıyor gerçekten. Yok. Lan ben nasıl yedim onu? Svadia vs gelmek ister misin? Varsa. Dünyanın en saçma hareketini yiyorum ya. Eşitledi adam durumu. O önüme bile geçti adam. Bak şu an abarttı ama gerçekten. Yani saçma sapan bir fight'a döndü bu. Win aldı bir de.
Player 2 wins.
Win aldı bir de. Bak. Bak. Bir saniye.
Online.
Aa, rematch atacaktım, atamadım. Ağzını burnunu dağıtırdım onun rematch'te.
Loki.
Bu maçtan sonra gel Çınar. Bu maçtan sonra ha tamamdır.
3, 2, 1, brawl.
Ezan okunuyor. Bak ya arkadaş. Elonuz ne be? İnsan gibi oynasanıza.
Yok aga. Bunlardan adam falan olmaz. Yok aga. Tamamdır, girince yaz. Yok. Bari klip falan çıkarmaya çalışalım. Ne oldu? Oynamıyor. Dur lan. Ben de niye atmıyor diyecektim. Yani niye saldı bilmiyorum.
Player 1 wins.
Hiçbir şey atmayacağım. Mordex'e girelim. Ne oldu kedi, çıkacağım mı dışarı? Hadi çık bakalım. Hızlı çık. Hızlı çık.
3, 2, 1, brawl.
Tamam, çıktı. Önce rakiple tokalaşalım. Helal lan sana. Nasıl yemedi lan onu?
Güzeldi. Bugün Detroit atamayız kanka. Bugün planlı yayın değil çünkü bu. Planlı yayın olmadığı için Detroit açmadım. Oy! Ben istediğim hareketi niye yapamıyorum anlamadım ki. Adam işimizden geçti demin. Bir saniye. Adam tokatlıyor bizi. O nasıl vurdu ya? Vurmaz diye düşünmüştüm. Ya bak, özellik spamlamaya başladığında olmaz o. Yani nasıl lan, ben vurmadım mı demin? Bak, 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 bak. Yok aga, bunu acıma yok buna. Şamarlayacağız bunu. Ya iyi de oynuyor var ya. İyi oynamasına rağmen yapıyor bunu. Bu nasıl fight ya? Arkadaş. Yok, pataklayacağız bunu. Bir daha yersem onu. Ya abi bak bak. Taunt atıyor bir de. Buradan comeback atıp da. Abi. Bir de taunt atıyor. Dünyanın en yaşlı köpeği biliyor musun? Hangi, ne bileyim kanka. Hiçbir fikrim yok. Bekle bir saniye, kapı çaldı.